Kapıyı açın!
Lordum, kapıda bir atlı var. Beyaz bayrak taşıyan bir sivil.
Şu an meşgulüm.
Yanında iki köpek var efendim. Çok güzel hayvanlar.
Yüce Tanrım, bizi bu zor anımızda koru. Senden bunu Baba, Oğul ve
Kutsal Ruh.
Burada bekleyin. General Lord Cornwallis az sonra sizinle görüşecek.
Hmm.
Jüpiter, Mars. Gelin çocuklar, gelin. Gelin. Aa, aferin oğullarıma, cesur köpekler. İyi beslenmişe benziyorsunuz. Size teşekkür etmem gerek. Korkarım ben e, henüz adınızı bilmiyorum.
Ben Amerikan ordusunda bir albayım. Şu an için rütbem yeterli olmalı.
Nasıl isterseniz. Lütfen oturun.
Teşekkür ederim.
Başlangıç olarak e, görüşme yapma yetkisi olan bir subay mısınız?
Elbette, eğer mağdur konumunda olduğunuzu beyan ederseniz.
Evet, mağdur konumda olduğum beyanını yapacağım.
Anlaşıldı efendim, devam edin.
Elinizde bana ait bazı değerli eşyalar var. Bunlara e, giysiler, mobilyalar, askeri niteliği olmayan kişisel eşyalar da dahil. Ve onların iadesini istiyorum.
Anlaşıldı. En kısa sürede yerine getirilecektir.
Teşekkür ederim. Şimdi isterseniz çatışmalar sırasında özellikle subayların hedef alınmaları konusuna gelmek istiyorum. Albay, bilmeniz gerekir ki uygar savaş koşullarında savaş alanındaki subayların belirli bir oranda saldırgan davranışın dışında bırakılmaları gerekir.
Peki sizce saldırganlığın uygun seviyesi ne olmalıdır?
Ee, albay, lidersiz orduların birbirleriyle karşılaştıklarında ortaya çıkabilecekleri büyük kaosu bir düşünün. Onları idare edecek ve gerekli olduğunda onları dizginleyebilecek centilmene ihtiyaçları var.
Sivilleri, kadınları ve çocukları hedef almalarını engellemek örnek olabilir mi?
Bu ayrı bir konu.
Hayır hayır, ben bağlantılı görüyorum. Ve askerleriniz sivillere saldırdığı sürece her çatışmada subayların vurulması emrini vereceğim. Ve adamlarım çok iyi nişancılardır.
Anlaşıldı. Evet, sanırım şimdi sıra... E...
Tutsak değişiminde.
Efendim?
on sekiz adamım şu anda elinizde. Onları geri istiyorum.
Ha. Ha, şu anda burada ölüm cezası almış on sekiz suçlu var ama, ama hiçbiri savaş esiri değil.
Eğer kararınız buysa on sekiz subayınız ölecektir. Beni de adamlarımla asarsanız on dokuzu.
Subaylarım mı?
Efendim? Sol tarafta tepenin sırtında, ağaçların hemen altında.
İsimler ve rütbeler.
İsimlerini vermeyi reddettiler ama rütbeleri dokuz teğmen, beş yüz başı, üç bin başı ve bana küstah adam diyen çok, çok şişman bir albay.
Bu hiç de bir centilmene yakışır davranış değil.
Eğer değerlendirme ölçünüz kendi subaylarınız olacaksa bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Adamlarımı alabilir miyim?
Ee, değişimi ayarlayın.
Lordum.
Teşekkür ederim.
Selam dur. Kaç!
Mahkumları serbest bırakın.
General neler oluyor?
Tutsak değişimi. Elinde subaylarımızdan on sekiz tane var.
Bu adam kim?
Milis güçlerin lideri.